Belen Sarıkamış şehitlerini anmak için düzenlenen coşkulu yürüyüşe ev sahipliği yaptı. yüz on yıl önceki kahramanlık mücadelesi hatırlanırken Hatay'ın önde gelen isimleri ve çok sayıda vatandaş bu anlamlı günde birlik ve beraberlik mesajı verdi. Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, Sarıkamış'ın tarihindeki kahramanlıkla Türkiye'nin bağımsızlığını simgeleyen güçlü bir konuşma yaptı.
Kıymetli milletvekilim, İskenderun'umuzun kıymetli belediye başkanı, kıymetli il başkanım, siyasi partilerimizin kıymetli ilçe başkanları, siyasi partimizin kadın kolları başkanları, ülkü ocaklarımızın başkanları ve kıymetli üyeleri, değerli muhtarlarım, kıymetli meclis üyelerim, şehit ailelerimizin, gazi ailelerimizin kıymetli temsilcileri, İskenderun'umuzun motor sporları kulübü ve kıymetli üyeleri. Hepiniz Sarıkamış yürüyüşümüze hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Buradan diyoruz ki gaziler sizi unutmadık. Şehitler sizi unutmadık. Rabbim bize de sizin gibi gazi olmayı, sizin gibi de şehit olmayı nasip etsin diyoruz. Saygılar sunuyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Vardı. İklim şartları kötüydü ama buna rağmen binlerce isimsiz asker bile bile ölüme yürüdüler. Bugün de ben
Şunu unutmayalım. Şehadet şerbetini içen tüm şehitlerimiz bir dava uğruna mücadele etti ve bu dava uğruna canlarını feda ettiler.
Belen Sarıkamış şehitlerini anma yürüyüşü büyük bir coşku ve katılım ile gerçekleşti. Etkinlikte Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, Belen Kaymakamı Mahmut Sami Yılmaz ve İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez günün anlam ve önemine dair duygusal ve anlamlı konuşmalar yaptılar. Programda ayrıca M H P Hatay İl Başkanı Metin Taşçı, M H P İskenderun İlçe Başkanı Turan Bozkurt, İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Cihan Akyürekoğlu, M H P Belen İlçe Başkanı Seyfullah Gürbüz, AK Parti Belen İlçe Başkanı Abdullah Önder ve M H P Arsuz İlçe Başkanı Ercan Kesik gibi önemli isimler de yer aldı. Etkinlik Şehit ve Gazi Aileleri Derneği, Motosiklet Tutkunları, Belen AK Parti Kadın Kolları, Belen Kaçep üyeleri, Belen Ülkü Ocakları, Mahalle Muhtarları, M H P Dört Yol İlçe Başkanı Mahmut Sayıl, Kaçep Hatay İl Başkanı Dilek Demirdöğen, Belen Kurum ve Amirleri, Belen Belediye Personelleri, Kızılay İskenderun Şube Başkanı Recep Sivri ve Belen Kızılay Şube Başkanı Abdurrahman Özdemir gibi birçok kuruluş ve katılımcı ile anlamlı bir atmosferde gerçekleşti.
İbrahim Başkan, ekmek alalım. Ahmet abi.
Hadi.